Renkli resim ve renksiz resim. Resim sanatının iki yanı. Resim ya renklidir ya renksizdir. Bunu bir arada toplayarak resim sanatının bağlamını anlıyoruz. Biliyoruz ki artık resim siyah, beyaz, gri ile ya da sarı, kırmızı, mavi ile çalışılan bir yüzey sanatıdır. Renkli resmin kaynağı ve renksiz resmin kaynağını çok iyi bilmek gerekiyor ki bu ikisinin aşamalarını, efendime söyleyeyim, önemini, önceliklisini kavramak için. Renkli resimde başarılı olan biri renksiz resimde başarılı olur mu? Çok soru türetebiliriz. Renkli resim fırçayla yapılıyor. Renksiz resim kalemle, kalemin ucunun bıraktığı izle, yani çizgiyle. Peki fırçanın bıraktığı ne? Çizgi mi? Değilse ismi ne? Mantığı ne? Neden kalemdeki taramayı yapamıyoruz? Aradaki fark ne? Sonuç olarak dokuyla ortaya çıkan kütle, form gözü doyuruyor ikisinde de. Aralarındaki mantıksal fark birinin fırça izi, diğerinin kalem izi oluşu. Kara kalemin bıraktığı iz siyah, beyaz, gri oluyor ve kağıdın yüzeyinde elde ettiğimiz beyazla Bunu işaretliyoruz. Orta tonlara gri diyoruz. Taramanın sıklığına, çizginin yoğunluğuna göre de koyu diyoruz. Ve buradaki tonaliteyi çoğaltabiliyoruz. 3 ton, 6, 9, 12, 24 diye yükseltebiliriz. Renge geçtiğimizde başlı başına bir disiplinle ve bir teoriyle karşı karşıya kalıyoruz. Fakat bunların ikisinin bir diyalektik olduğu, bir bütünü, iki parçasını meydana getirdiğini görürsek ikna oluruz. Zihin buna hem inanır hem de ikna olmuş bulunur. Bunların kaynağı nereden geliyor? Bunların mantıksal tutarlılığını bir bağlam içerisinde ve dolayısıyla da stratejiye binaen hallederse ressam, bütün resmi görebildiği gibi ufku da görür. Renkli resim ve desen resim evrimsel olarak nasıl gelişmiştir? Önce tek ton resimler mi yoksa çok tonlu ve çok renkli resimlerle mi başlanmıştır? Ya okullardaki ve sanat eğitiminde, sanat ortamlarında kara kalemin, desenin bir önceliği var. Bunun da bir sebebi olması lazım. Mantıksal bir sebebi olacak ki bu disiplini ve bununla ilgilenen kişinin motivasyon dediğimiz şey esasen inanmaktır. O da iknadan geçer. İkna da mantıksal bütünlüğünü, diyalektik bütünlüğünü görmeyen zihin, ressam zihni de olsa, ressam kalbi de olsa ikna olmaz ve dolayısıyla motivasyonunu da etkiler.
Bunu tam kavramak için çok bilişsel bir şey olduğu konuşma oluyor. Farkındayım. Bu fiziksel olarak fizik biliminden elde edilen bilgilerimizle açıklama yapabileceğimiz gibi resmin evrimsel tarihinden de açıklama yapabiliyoruz. Hep sonra pratikte desen resimde çiziyoruz. Ardından renkli resme geçiyoruz. Birinde kalem kullanıyoruz, birinde fırça kullanıyoruz. İkisi de iz bırakıyor. Aynı şey. Yapı farklılıkları var. Fırça da çizgidir, lekedir, benektir. Kalemle de aynı şeyi elde ediyoruz. Çok çizerek beneği, kalınlaştırarak kalemle çizgi kalınlığıyla lekeyi, tek çekilmiş izlerle de çizgiyi. Bunların ortaya koyduğu 3 ton veya 3 renk diyelim ki bir yerde renktir. Ama nasıl bir renktir? Kırık renktir. Peki bunun kırıklığı nereden geliyor? Siyah, beyaz, gri renk dedik. Neden böyle bir yarım renk? Dömiten, Fransızların deyişiyle. Neden? Sonra renkli resme geçtiğimizde tam renkleri, dömiten değil de tam renkleri kullanıyoruz. Sarı, kırmızı, mavi. Ve siyah beyazda aldığımızı, ki bu dömiten iki renge, nötr renkte deniyor, aldığımızda tümü bunun pentür oluyor. Pentür resmi oluyor. Bu her ikisinin kaynaksal gösterimi, nesnesini gösterebilirsek zihnimiz ikna olacaktır. İşte bu bağlam ve stratejiyi bilmemiz gerekiyor. Söyleyeceklerim şimdilik bunlardan ibaret.